Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Bir önceki bölümün sonunda söylediğim üzere şöyle bir Muğla'nın köylerinde, ilçelerinde toplu taşıma nasıl oluyor? Bildiğim, tecrübe ettiğim kadarını söyleyeyim. Bu arada ilk defa yani 1,5 yıldır böyle minibüste ilçeler arası falan seyahat edeceğim ilk defa. Şu an Güzelyurt köyünden çıktım karşıdaki minibüslerle. Saat başı geçiyorlar, Sarıgerme'den hareket ediyorlar. İşte Güzelyurt, Akıncı, Dikmekavak o istikametten Ortaca'ya geliyor. Şu an Ortaca terminalindeyiz. Muğla Ortaca terminalindeyiz. Benim bindiğim yerden Güzelyurt köyünden Muğla Ortaca terminaline yaklaşık 15 dakika süreyle geldi ve 6.75 ücreti vardı. Şimdi birazdan Yatağan arabasına bineceğim. O da 12.45'te hareket edecekmiş. Onu bekliyorum. Orada onu beklerken burada da bir şeyler yiyecek içecek yerleri var. Bir şeyler yiyeceğim. Gözlemlerimden bir tanesi ya bana gelen, yani benim denk geldiğim şoför çok sakindi ama diğer şeylere de baktığımda minibüs dolmuş şoförlerimize gayet sakinler, böyle sallana sallana aheste aheste gidiyoruz. Zaten burada çok böyle trafikte bir rahatlık var. <laughs> İnsanlar yolun ortasında falan duruyorlar. Dörtlerini yakıyorlar. Korna çalan yok, eden yok. O da işte insanların bir yere yetişme telaşesinin olmamasından kaynaklı diye düşünüyorum. Büyük şehirlerde yaşayanlar bunun ne kadar büyük bir nimet olduğunu bilirler. Ben bile yani uzun zamandır bu kadar böyle huzurlu bir yolculuk yapmamıştım. Böyle sallana sallana aheste aheste geldik işte dediğim gibi Güzelyurt'tan Ortaca'ya yaklaşık 15 dakikada. Şimdi Ortaca'dan Yatağan'da sanırım 1,5 saat kadar sürecek. Bu yolculuktaki edinimlerimi, tecrübelerimi de sizinle paylaşmaya çalışacağım. O zaman birazdan görüşürüz. Muğla merkezdeyim. Yatağan'a direkt araba yokmuş. O yüzden merkeze geldim. Daha doğrusu terminale gidecektim de. Arkadaşım dedi ben seni dedi merkezden alırım dedi. İyi dedim. Vallahi Güzelyurt'tan Ortaca'ya gayet konforluydu. En ön koltukta gelmiştim rahat rahat da arabanın arka tarafı hiç rahat değilmiş. Hem koltuklar dar yani yatay mesafesi dar, hem dikey mesafesi yani koltuk araları çok dardı. Siz diyebilirsiniz ki şimdi sen 2 metre 110 kilo adamsın ondan rahat edememişsindir ama benden daha normal insanlar da rahat edemedi. Mesela en arka dörtlü koltukta dördüncü kişi geldi, akraba olduk neredeyse. Neyse, bunları da bilmenizde yarar var. Arabalar rahatsız. Ve yaklaşık 1 saat 15 dakika sürdü Ortaca'dan merkeze ve 25 lira fiyat aldılar.
Ve bu fiyat da bana çok geldi. Sizin yorumlarınız neler dostlar? Yaklaşık 70 kilometre mesafeye 25 lira. Çok mu az mı? Yorumlarda buluşalım. Neredeyim? Valla ben de bilmiyorum neredeyim. Ula taraflarında bir yerdeyim. Geri dönüşe geçtim. Bakalım, minibüs bekliyorum. Minibüs olmazsa otostopla gideriz. Evet sevgili Bi Yaşam'ın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Argo ile Umay'ın buluşması diyecektim de bakalım daha. <laughs> Hareket yok.
Argo şimdi onu tanıma evresinde.
Kızım, Argo'yu hatırladın mı?
Ağaçtakine bak.
Hı?
Ağaçtakine bak.
<laughs> Sen ne yapıyorsun kız? Umay geldi diye ağaca çıktı. <laughs> Nasıl bakıyor bak. <laughs> İnme inme, sen kal orada, takıl orada. Buralar tehlikeli. Öteki de köşeden bakıyor. Şşt, hayır Umay. Argo temkinli yaklaşıyor <laughs> olaya. Birazdan oynarlar diye ümit ediyoruz. Bu arada dostlar biz geldik, yine kamp alanındayız. Hazırlıklarımıza başlıyoruz. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Evet dostlar, bakın nereye geldim. Ne yapıyorsunuz lan kuntisler? Bakalım Serhat abim bir yere kadar gitmişti. Şimdi gelin bu canlara bir bakayım. Yemleri, suları ne durumda diye. Ne yapıyorsunuz? Ne haber? Şimdi ben gözlerini yerim. Tipe bak. Yemleri var. Şurada su var ama diğer kovalar taklaya gelmiş. Onları bir doldurayım. Hı? Susadınız mı? Hepsi vallahi sere serpe yatıyor. Serin serin de ortalık. <laughs> Bu da burada kendini seyrettiriyor. Tipine bak, tipe bak. Güzellik. Şimdi ben şu su kovalarını doldurayım dostlar. Görüşürüz birazdan. Evet, hayvanların işi tamam. Orada da size yeni çıkanları göstereyim dostlar. Baya baya büyümeye başlamışlar.
Nar çiçeğinin rengi de çok güzel. Bugün de hava bir yağacak, yağmayacak, kapatıyor, açıyor, ne yaptığı belli değil. Neyse. Hadi gidelim şimdi. Bir de Erkanlara bakalım. Erkanların bahçeye geldik. O da sebze yatağına başlamış. Sonra beraber biraz devam ettik. Şimdilik ilk sebze yatağı hazır hale geldi. Sevgili Bi Yaşam. Geliyorum gidiyorum, video çekmeyi unutuyorum bari dedim arada video çek. <laughs> Ondan sonra size buradan yeni oluşan kapya biberleri göstereyim dostlar. Şurada domatesler var. Onlar da oluşmaya başladı iyice. Bir de şurada güzel kabaklar var. Hop. Böyle. Bu kabak çiçeğinden de güzel dolma oluyormuş ama ben daha hiç yemedim. Bir gün belki bunu da deneyimleriz beraber. Yaklaşık 5 günün özeti gibi olan <laughs> bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelmeden dostlar, böyle kesit kesit parça parça gibi oluyor ama kusura bakmayın. Çünkü bir yoğunluğun içine girince oradan oraya oradan oraya vesaire derken inanın video açıp bir şeyler anlatmaya fırsat olmayabiliyor. Çünkü bazı şeyler ucu ucuna denk geliyor. O koşturmanın arasında çok da mümkün olmayabiliyor bazı şeyler. Güzel geçen bir 5 gündü. Bugün günlerden pazar. Hatta işte videoyu montajlıyordum. Sonunda dedim bu bölümü ekleyeyim. Pazar gününe de çıkayım siz de evdeyken. Canınız sıkılmasın. Ben de evdeyim. Bahçedeyim, takılıyorum. <laughs> Umay'cım da burada sıcaktan mayıştı yatıyor. Kızım, ne haber? Selam vermek ister misin? Şu an hiç beni diyor, uğraştırma diyor. <laughs> Az önce bizim kuntisler de buradaydı. Tam takım. Bütün tavuklar, horozlar, coşkun, elebaşı coşkun falan. Ama şimdi nereye gittiler göremiyorum. Muhtemelen daha serin, daha gölge bir yer buldular. Orada takılıyorlar. Yemleri, suları var. Bu arada onlarla da ilgili bir bilgi vereyim. Daha önceki bölümlerde bahsetmiştim. Gurka yatan tavuğumuz vardı ama altındaki yumurtalar eksiliyordu. Onun neden olduğunu hala bulamadım. Son kalan iki yumurta da bozulmuş. Yani civcivlerimiz olmadı. Olsun, vardır bunda da bir hayır diyoruz. Ve yaklaşık bir haftadır da yeni yumurta vermiyorlardı. Ama yeniden yumurta vermeye de başladılar. İlk önce bir, dün iki yumurtaya çıktı. Zaten günde 3 tane verseler bana yetiyor.
Şimdi gideriz. Bir sonraki bölümde artık bakarız. Duruma göre belki bugün bir canlı yayın da açar mıyım? Açmaya da bilirim. Bilmiyorum. <laughs> En azından sizi videosuz bırakmamış olacağım. Bakalım. Şimdi <laughs> bir yandan 6 dakika, 6 küsur dakikalarda kaldı video. Yani 5 günün özeti 6 dakikada bitti. Son 3-4 dakikayı da böyle 10 dakikaya tamamlamak amacıyla doldurmaya çalışıyorum. <laughs> Ama gönüllerimiz bir. Bizde her şey şeffaf biliyorsunuz. Doğal. Neyse o. Farklı görünmeye çalışmıyorum normalde. Bu arada dün Mustafa abim ve ailesi geldi. Sevgili Bi Yaşamın <laughs> değerli takipçilerinden. Onların da ayaklarına sağlık. Kendilerine buradan selam olsun. İnşallah onlar da burada gönüllerine uygun bir yer bulabilirlerse yerleşecekler. Onlar için de hayırlısı olsun diyoruz ve bu bölümümüzün de yavaş yavaş sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.